Herkes kendi hayatını yaşasın.
Merhaba.
Merhaba.
Çok bekledim.
Yok canım.
Nasıl yok? Hiç değilse 15 dakika.
Ne olur?
Bizimkilerden yakamı kurtaramıyorum ki. Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi.
Ve la kuvvete illa billah. Tövbe estağfurullah.
Kaçtan aşağı olmaz dedi.
Nerede kaldı bu kadın be?
Hülya bir dakika.
Ne var?
Seninle konuşmam lazım.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Hadi durmayın, durmayın hep beraber. Oyna, sen oyna tabii hadi. Sen oyna, sen oyna Sedat Bey, sen oyna. Sen oyna Sedat Bey, sen oyna. Vay abimiz nereye böyle?
Anneyi ziyarete gideceğim.
Allah versin, köşklerde geziyoruz gene.
Köşkten, konaktan bana ne be? Ben anneyi göreceğim.
Budala sen de!
Budala sensin, salak!
Salak olsam annesine gittiğini bilmez, sorardım senin gibi.
Bilmediğimden mi?
Ya, kızdırmak için değil mi?
Kızarsa kızsın. Ben bir gün Osman abiyi görmeye gideceğim.
Geç kaldın düdüğüm. Ben gittim de içeri bile sokmadılar.
Turhan Bey'in evi neresi?
Orası!
Teşekkür ederim.
Aa, bu Osman abininki değil mi?
Ta kendisi.
Osman abi nerede acaba?
Kim bu kadın, ne arıyormuş?
Osman abininki.
Turhan abiyi sordu.
Ne yapacakmış?
Merhaba Handan. Nereye böyle?
Araba arıza yaptı, garaja bırakmıştım. Onu alıp berbere gideceğim.
Ah, tesadüfe bak, ben de berbere gidiyordum. Beraber gideriz.
Tabii.
Ne o, bir şeyler duydum, ortalık karışmış galiba.
Sorma, hem de ne karıştı, <laughs> yolda anlatırım.